Hep onların tablolar, hep onların.
Ha burası tam bir domuz yeri.
Ha var şu bak onlara. Yani daha ilerisine de giremiyor ne var ne yok.
Hani kömek.
Otladıkları yerler falan buralar işte.
Beldesinde son zamanlarda özellikle buğday ekimlerinde domuzların saldırısı görülüyor. Sizler de mağdur oluyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani sadece buğdayların değil tabii, bu dönemsel dönemsel değişiyor. Ee, Nisan ayından Mayıs ayının sonlarına doğru pancarlarda aynı durumu yaşadık. Pancarları söktü domuzlar. Ee, şimdi de buğdaylara, buğdaylardan sonra mısırlar başlayacak. Daha sonra e, karpuzlar ayıların saldırısına uğrayacak. Şimdi e, devlet bunları koruma altına almış. E, herhangi bir işlem yapamıyoruz, vuramıyoruz da. E, vurduğumuz zaman hayvanseverler ayağa kalkıyorlar. Şimdi birlikte tedbir alsınlar. Tedbiri e, bir önceki tarlada sanırım gördünüz top kurmak vaziyetinde ama maalesef topun başındaki budaları gelmiş yemiş. Kulağına da hoş gelmiş herhalde topun sesi. Köpek bağlamak suretiyle tarlalarımızı korumaya çalışıyoruz. Maalesef köpekler de bağlı oldukları için kurtlar gelip parçalıyorlar. Yani bir türlü çıkış yolu bulamıyoruz. Ya bunlar e, vurularak iltihap edilecek ya da yani bir çözüm bulunacak buna yani. Benim yaşam alanıma girene kadardır hayvanların özgürlüğü. Benim özgürlüğüm de onların yaşam alanına kadar. Ama şu anda onlar bizim yaşam alanımızı işgal ettikleri için kesinlikle devletin buna bir tedbir alması lazım.
Az önce tarlada gördüğünüz üzere yani bizim geçimimiz çiftçilikten, kazancımız çiftçilikten ama domuzlar sayesinde hiçbir kazanç elde edemiyoruz. E vurduğumuz zaman sıkıntı, yasak diyorlar, ceza yiyoruz. E vurmadığımız zaman biz bir şey kazanamıyoruz. Tek gelsin devlet domuzlarına sahip çıksın. Vallahi budaları domuzlardan kurtaramıyoruz. Bostan tarlalarımızı da ayılardan, birkaç ay sonra da ayıların saldırısına uğrayacak bostanlarımız. Biz ne ekersek ekelim hep içerideyiz, zarar.